Ama şimdi artık e, trend ne, moda ne, onu takip etmek zorundayız.
Şimdi,
E, yani bu sadece eğitimde değil, bu her sektörde bu şekilde.
şimdi moda dediğim ben mecazi anlamda moda dedim.
Biraz başarıya götürüyor ama yani sektörleri başarıya götürüyor hocam.
Mecaz, hayır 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 o modaya kesinlikle katılıyorum. Çağın gereklerine.
Evet.
Şimdi pergel misali bir ayağın sabit olacak, o ayak senin değerlerin olacak.
Evet.
Senin değerlerin. Milli, manevi, ahlaki değerlerin olacak, insani değerlerin olacak.
Onları kaybetmeden.
Öbür ayak dolaşacak, pergelin dolaşan ayağı gibi. O da çağın gerekleri içinde. Sen gözünü kapattığın zaman dünyayı sadece kendine karanlık edersin. Ama biz yaşadığımız şeyleri içimize sindirmeden sadece kabukta yaşıyoruz. İmam Gazali'nin güzel bir sözü var. Diyor ki cevizi kırıp özüne inmeyenler cevizin tümünü kabuk sanırmış.
Evet.
Biz din dahil her şeyi moda yaşıyoruz, şeklen yaşıyoruz. Ve irademizi ipotek, ipoteğe veriyoruz. Sorgulamayan, araştırmayan, neden niçinlerin arkasına düşmeyen, bize söylenen, birilerinin söylediği, birilerinin yerimize düşündüğü, aklımızı ipoteğe veriyoruz, kulaklarımızı ipoteğe veriyoruz, gözlerimizi ipoteğe veriyoruz. Kendi aklımızla düşünmüyor, kendi gözümüzle görmüyor, kendi kulağımızla duymuyoruz. Onun için de diyoruz ki, aykırı olan da yani e, orta, orta çağ papazları gibi var ya, afaroz ediyoruz aykırı olanı.
Evet.
Oysa aykırı düşünceler yenilikleri getirir. Toplumların gelişmesinin sebebi budur. Farklılığa tahammül etmemiz lazım. Cenab-ı Allah farklı yaratmış.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Ben bu gençlere de şunu söylüyorum her zaman. Yani biraz merak edin. Hani şu internet başında sürekli oturan gençlere de söylüyorum. Yani biraz merak edince hocam biraz daha farklı bilgilere ulaşıyorsunuz.
Evet.
Kendinizi geliştiriyorsunuz. Merak biraz insana yani hani bazen iyi bazen kötü şeyler getiriyor ama genelde iyi şeyler getirsin diye.
Ama gereklidir. Gerekli.
Gerekli, evet yani.
Bir de oku, okumayan bir toplumuz. Öğrencilerime hep derdim. Derdim yavrum Texas Tomkis'te olsa okuyun. Yani sloganlarla bir şey yaşamak yerine özüne inmek. Bir şeye karşısın. Bir düşünceye, bir ideolojiye karşısın. O düşünceyi, o ideolojiyi çok iyi bilmen lazım.
Tabii yani savunma savunma yapabilmen için bilgili olman lazım.
Neye, neye karşısın? Neye karşısın?
Tabii.
Bunu bilmek ve aşırıcılık, ifrat tefrit olayı. Biz ifratı tefritle izale etmeye kalkışıyoruz.
Doğru.
İfrat tefritle izale edilemez. Yani bir yanlışı başka bir yanlışla. Yani Ümran Hanım bir yanlış yaptı, işte ben de bu yanlışı yapıyorum. Hayır. Şu ortada hem Ümran Hanım'ın hem de benim sahip çıkabileceğimiz doğruda buluşmamız lazım. Bunun için de ya Ümran Hanım'ın ya benim fedakarlık etmemiz lazım.
Fedakarlık yapmamız gerek.
Yani e, ifratı tefritle izale etmeye çalışıyoruz. E, ne diyoruz? Ümran Hanım o yanlışı yaptıydı, ben de bunu yapıyorum. Hayır. Yanlış yanlışla izale edilemez. Buna karşılık verilemez. Toplum e, bundan kurtulmalı. Ve insanları kendimize benzetme hastalığından kurtulmalıyız.
Doğru.
İnsanları kendimize benzetme hastalığından kurtulmalıyız.
Peki hocam. Bunlar çok güzel sohbetiniz. Zaten hani siz çok derin. E, size ben dediğim gibi hani bize kırk beş dakika bir süremiz var, bir saatlik.
Estağfurullah. Estağfurullah.
O bize size yetmeyeceğini baştan söylemiştim zaten ama olsun, biz yine de devam ediyoruz.
Estağfurullah.
Şimdi bir eğitimci olarak tabii bizim programımız seyahat ama biz her şeye hani isminden de kaynaklanıyor, seyahat ediyoruz.
İnsana seyahat ediyoruz, ülkeye seyahat ediyoruz.
Her türlü her türlü konuları ele alıyoruz, her türlü konularda da seyahat ediyoruz.
Evet.
Yani ben özellikle şunu söylüyorum. Biraz e, şunu da size soracağım. Şimdi turizm sektörünü biliyorsunuz Şanlıurfa'da.
Evet. Evet.
Orada bizim hani Harran Üniversitesi'nde mezun olan arkadaşlarımız genelde hani yurt, e, il dışına gidiyorlar. Ve biz burada istihdam ettiremiyoruz. Biraz da şundan kaynaklanıyor. E, bizim ailelerimiz, yani Şanlıurfa'da yaşayan ailelerimiz genelde mesela otellerde çalıştırmak istemiyorlar. Özellikle bayan kızlarımızı.
Evet. Evet.
Hani ben mesela e, okurken de kızlarımıza soruyordum. E, ben diploma için okuyorum. Hani, hani ailem beni çalıştırmaz ki.
Evet.
Yani bu, bu tabuları yıkam, yıkmak için neler yapmalıyız? Ben hep bunu söylüyorum. Eğitimcilerden destek almalıyız. Ailelerimize nasıl seminerler vermeliyiz ki biz bunları yıkıp sektöre kalifiyeli eleman yetiştirelim. Ki aynı zamanda siz Çıraklık Eğitim Merkezi'nin başındasınız.
Evet.
Sizin kurslarınız var. Turizmle ilgili kurslarınız da var. Hani o kurslardan çıkan çocuklar istihdam ediliyor mu? Veya kızlarımız gerçekten hani gerçek anlamda çalışabiliyorlar mı? Ailelerinden izin alıp. Büyük bir sorunumuz bu bizim.
Şimdi biz e, Urfalı olarak, bir Urfalı olarak bunu rahatlıkla söyleyeyim.
İnsanlığın ilk doğduğu medeniyetin,
Ba- başkası, başkası söylerse belki bize dokunur ama söyleyeyim.
medeniyetin ilk doğduğu yerdeyiz yani hocam.
Şimdi medeniyetin beşiğidir Urfa.
Evet.
Kültür medeniyetin beşiğidir. Sanatın, estetiğin, diyalektiğin beşiğidir Urfa. Ama e, şeyde e, ilmiyle, irfanıyla var olan bir memlekettir Urfa. Bunu bir e, şeyde de, bir şiir denemesinde de belirtmiştim. Biz önce profesyonel düşünmeyi öğrenmeliyiz. Urfalılar olarak profesyonelce düşünmemiz lazım. Profesyonelce düşünmediğimiz zaman bizim değerlerimiz üzerinden, herkesin değeri farklıdır. Kiminin değeri put olabilir. Kiminin değeri Allah olabilir. Kiminin değeri şu olabilir, vatan olur, millet olur. Değerlerimiz üzerinden bizi hep aldatmaya, bizi sömürmeye, sırtımızda gezmeye insanlar devam eder. Profesyonelce düşünmemiz lazım ve profesyonelce davranmamız lazım. Mesela KOSGEB'de bir e, sanayicilere yönelik bir seminer vermiştim. Orada şunu söyledim. Dedim ki yakınımıza yardım etmek bizim hem insani hem ahlaki hem dini görevimizdir. Benim maddi durumum iyiyse, kardeşimin veya yeğenimin maddi durumu kötüyse ona destek vermem lazım. Ama o işi bilmiyor ise Dedim ki tabir caizse resmen haraç verin. Deyin ki al sana bir maaş arkadaş gelme buraya. O işi iyi bileni getirip oturtun işin başına.
Yani zaten bizim problemimiz o. Yani gerçekten
Heh. Mesela e, Urfa'daki Upisaş'la Antep'teki Sanko'nun kuruluşu aynı tarihtir. Sanko Japonya'ya gittim iki bin altıda. Nagoya'da baktım ki Sanko'nun şeyini gördüm. Binasını gördüm. Koca bir bina, dev bir bina.
yani biz niye genişleyemiyoruz onu diyorsunuz.
Japonya'da. Biz ise UPİSAŞ'ı o günün en ileri teknolojisiyle donatılmış olan fabrikayı çalıştıramadık. Neden? Profesyonel düşünemedik. Önce profesyonelleşmemiz lazım her konuda. Yani
O zaman hocam uzmanlardan yani yardım istemeliyiz. Eğer biz başaramıyorsak
aslında uz- uzmana gerek yok. Urfa e, inanç konusunda Türkiye'de belki de en başta gelen bir ildir.
o, o bir gerçek. Yani o tartışılmaz zaten.
Bir gerçek. Ha, peygamberler şehridir. İslam medeniyetine baktığımızda Peygamber Efendimiz Ebu Hureyre Hazretleri kendisinden memuriyet istiyor. Diyor ki Ebu Hureyre perişan olmak vardır diyor. Sen de perişan olursun, iş de perişan olur.
Evet.
Ebu Hureyre kendisinin vahiy katibidir. Ebu Hureyre'ye şey vermiyor. Memuriyet vermiyor. Bu din bu. Eğer biz bu dinin mensuplarıysak ve bu dinin yaptıklarını yaparak yeniden bir Endülüs yaratmak istiyorsak, yeniden bir Osmanlı medeniyeti yaratmak istiyorsak, devri saadete doğru gitmek istiyorsak, bu dinin iki günü birbirine denk olan zarardadır diyen bir din, sürekli ilim diyen bir din, ilim Çin'de de olsa gidip öğreniniz diyen bir din, ilim müminin yetik malıdır diye bir dinin mensupları olarak bizim profesyonelce düşünmemiz lazım.
Evet.
Bu birincisi. İkincisi, biz yasaklar koymak yerine,
Yasak her zaman daha çok şey yapıyor değil mi hocam?
mesela e, bir gün bir okula gittim. Okul müdürü arkadaşımız sağ olsun şey yapmış. Abi dedi gel okulun bahçesini göstereyim sana, senin bahçe gibi yaptım dedi. Güller dikmiş. Önüne de o propaganda filmindeki gibi üç sıra tel örgü çekmiş. Bu ne dedim? Abi senin gibi dedim, bende tel örgü yoktur. Bende yasak yoktur. Yasaklara sonuna kadar karşıyım. Sonuna kadar. Ben o bahçeyi kırkın üzerinde gül çeşidi koydum ve çoğu insan bilmez yeşil gül var mı yok mu diye bilmez. Endüstri meslekteki bahçemizde yeşil gül var.
Yeşil gül.
Yeşil gül böyle.
Yani siyah gülün Halfeti'de yaşadığı, yetiştiğini biliyoruz da.
Aha, yeşil gül. Yeşil gül. Hatta bak, baktığınızda yapraktan ayırt edemezsiniz onu.
O nereden getirdiniz hocam? Peki nereden getirdiniz?
Bir dosttan buldum.
To-
Başka bir şehirden getirdim.
Urfa'dan mı?
Başka bir şehirden getirdim o zaman fidanını.
Başka bir şehirden getirdiniz. Diğer güller gibi mi aynı hocam? Yetişmesi.
Küçük, daha küçük o.
Hmm.
Daha küçük ama yaprağı bizim eski asma güller var ya, yaprağı o büyüklükte, e, gülü de küçük. Şimdi o kadar güzel bir bahçe, muhteşem bir bahçe. Kırkın üzerinde gül çeşidi var.
Güller dalında kuruyordu. Her bir gülün başına jandarma diksen koruyamazsın o gençlerden. Ben çocuklara şunu dedim. Dedim ki çocuklar, ben size değer veriyorum, size saygı duyuyorum. Siz benim için önemli ve değerlisiniz. Allah şahit evdeki çocuklarıma nasıl davranıyorsam okuldaki çocuklarıma da öyle davrandım.
Evet.
Sertleşmem gerekti, sertleştim. Kucaklamam gerekti, kucakladım. Ve sıkıntısı olan gece yarısı da kapımı çaldı.
Ya gençleri işte bu şekilde yönlendirebiliyorsunuz.
Gece yarısı. Şimdi hadise bu.
Çok güzel.
Şimdi orada dedim ki kendinize layık görmediğiniz her şeyi yıkın, yok edin. Yasak insan fıtratını ne yapar? Dürter.
Dürter.
Daima öne çıkarır.
Yani çok büyük bir etkisi vardır.
Şimdi, şimdi buradaki hadise, mesela internet olayı çıktı. Gençler internet kafeye kaçıyor. Oraya koşuyorlar. Orada olmadık yanlışlarla tanışıyorlar. Türkiye'de ilk internet kafeyi biz açtık. Yasaklamak yerine doğruları veya yanlışları çocuklara öğretirsek ve çocuklarımıza güvenirsek çocuklarımız daha doğruyu yaparlar. Ama yani ailelere sesleniyorum. Çocuklarınıza inanın. Çocuklarınıza güvenin. Eğer siz yasak korsanız o yasağı bir şekilde delebilecek durumdalar. Ve onlar dijital çağın nesli. Eğer uyanıklık dersek bizden de uyanıklar. O zaman çocuklarımıza güvenmemiz lazım. Ama çocuklarımıza değerleri öğreterek. Değerleri öğreterek. Yani ben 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 çocuğuma ya işte Abdülkadir Hoca'nın çocuğu nasıl böyle yapar dedirtmem yerine kendine yakışanı yapmaman lazım demem lazım.
Çocuklarımızın önünü kesmeyerek.
Abdülkadir Hoca'nın çocuğuna nasıl böyle dedirtirsin dersem o çocuğu yok sayıyorum. Ailelerin çocuklarına değer vermesi lazım. Çocuklarına güvenmesi lazım ve çocuklarını sevmesi, yüreklerine dokunması lazım. Kendileri dokunmasa birileri dokunur, farklı yerlere, uçurumlara götürürler. Bu sefer işte bu ülke otuz küsür senedir yanlışlarla uğraşıyor. Ve uyanmazsak bu yanlışın adı değişir, şekli değişir. Medeniyetler mezarlığı olan bu coğrafyada gene bunlar devam eder.
Evet. Biz bu yanlışların neresindeyiz hocam Şanlıurfa olarak?
Efendim?
Şanlıurfa olarak bu yanlışların neresindeyiz o zaman? Eğitim
E, biz de bu toplumun bir parçasıyız.
parçasıyız, evet.
Hissemiz kadar yetmiş beş milyon kadar e, bize de düşüyor yüzde oranımız açısından.
Hocam, e, tabii bunlar çok güzeldi. Son zaten beş dakikaya giriyoruz. Bizim süremiz çok çabuk geçiyor.
Evet.
Her gelen konuğumuz da aynı şeyden şikayetçi ama maalesef evet, e, tadında bizimki.
Daha yeni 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 ısınmaya başlamıştı.
Tadında bırakıyoruz her şeyi.
Çok güzel.
E, Biz e, eğitimi tabii ki başından beri hep çok güzel şeylerle, örneklerle çok güzel anlattınız. Bundan sonra yani Urfa'da neler olmasını istersiniz? Eğitim konusunda, işte turizm alanında, bu tabii insanlığın, medeniyetin ilk doğduğu bir yer, Göbekli Tepesi'nden tutun işte Balıklı Gölü'nden turizm şehri olan bir e, şehirde yaşıyoruz ki çok şükür. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ben şunu derim. Bu memleketin kıymetini bilmemiz lazım. Akrepler bizi sokabilir. Ama biz insanlığımızı unutmamamız lazım. Diğer yandan çok ağır bedeller ödemiş bir toplumuz. Ben terörü yaşamış birisiyim.
Evet.
Terörün göbeğinden gelmiş birisiyim öğrenciliğimde. Ama biz gözlerimiz kapatıldığı, kulaklarımız tıkatıldığı, efendim irademize ipotek konduğu için farklı dilde aynı şeyi söylediğimiz halde birbirimize saldırdık.
Evet.
Saldırttılar. Bir taraf halklara özgürlük diyordu, öbür taraf milletlere istiklal diyordu. Farklı dilde aynı şeyi söylüyorduk aslında. Ama biz birbirimizi yedik. Bu milletin ideal nesillerini birbirine yedirttiler. Ve insanı olduğu gibi kabullenmeyi öğrenmemiz lazım. Şeklen demokratlık değil. Gerçek manada demokratlık. Yani bize muhalif de olsa karşıdakinin kendi düşüncesini ifade etmesinin mücadelesini vermemiz lazım. Kendimizin değil, onun. Bu millet yıllarca kılla çabukla uğraştı. Dün bize öteki dediler. Bugün de biz onlara öteki diyoruz. Bizden ilham alan yeni nesilde gelecek olanlara öteki diyecek. Ve peşinden dönüyoruz, diyor ki nerede yanlış yaptık? Yanlışın tam merkezindeyiz, göbeğindeyiz, biz yanlışın kendisiyiz. Birbirimize öteki demekten vazgeçmemiz lazım. Dileğim şu: doğruların yanında durmayı öğrenip, öbür tarafta gerçekten hesabın olduğuna inanıp, hep birlikte birbirimize bizimki dediğimiz bir Urfa, bir Türkiye özlemindeyim. Bunun için gücüm neye yetiyorsa onu yapmak gayretindeyim.
Urfa için var. Yani yapıyorsunuz zaten.
Bunu, bunu her ortamda, her fırsatta, her sohbette paylaşmaya gayret ediyorum. Ee, öğretmen arkadaşlarıma çok büyük sorumluluk düşüyor. Toplumdaki günahların da sevapların da en az yarısı bize yazılıyor. Günah oranı çok olduğuna göre durumumuz hiç de iyi değil.
Peki hocam, öğretmen arkadaşlar ailelere de iş düşüyor. Buradan ailelerinize seslenelim.
Tabii aileler, aile, aileler doğruyu kendi yaşayarak çocuklarına öğretmesi lazım.
Yani
Yani solun
yani çocukların önünü kesmemek lazım. Bırak, özellikle kız çocuklarımız.
onlara güvenmek, onlara güvenmek, onlara inanmak.
Çünkü şu anda mesela devletimizin çok büyük kız çocukları üzerinde şeyi var, politikası var. Yani kız çocukları okullaşmalı diye.
Evet.
Yani bu, bu buna dayanarak okuyan, üniversiteyi bitiren çocuklarımızı da evde oturtmamamız lazım.
Şimdi moda, moda deyimlerle, sloganlarla kabukta elbise değiştirir gibi Değişmelerle değil, belli ilkeler ortaya koyarak o ilkeleri çocukların görmesiyle, o ilkelerle çocukların büyümesini sağlayarak. Mesela çocuk telefon, telefon çalıyor, çocuk hemen telefona koşuyor. Oradan soruyorum kim arıyor? Ümran Hanım arıyor. Yok de, yok de diyorum.
Evet.
Bunu çoğu zaman yapıyoruz. Herkes yapıyor hemen hemen.
Evet.
E ondan sonra diyorum ki ya benim çocuğum yalan nereden öğrendi? Ben öğrettim. Doğruların yanında durarak daha güzel, daha iyi bir Urfa olabileceğine inanıyorum.
Evet. Yarınları.
Bu memleket güzel bir memleket. Bu memleketin insanları güzel insanlar.
Evet.
Bardağın boşunu görmeyelim. Yanlışlar muhakkak her yerde, her toplumda, devri saadette bile olmuştur. Ama bu memlekette düşüncesi, rengi, mezhebi ne olursa olsun, meşrebi ne olursa olsun çok güzel insanlar var ve bu memleket çok güzel şeylere gebe bence.
Evet. Çok teşekkür ederim. Bize ayrılan sürenin de sonuna gelmiş bulunuyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Son bir tek cümle. Ne demek istersiniz Şanlıurfalı ekranları başında bizi izleyen seyir, sayın seyircilerimize? Tek bir cümleyle siz çok güzel özetliyorsunuz zaten.
Çok, çok, çok zor bir soru. Birbirimizi ötekileştirmeden, birbirimizi tanımlamadan tanımlamamız gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Tanımlamadan tanımamız gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Ve ektiğimiz tohumların iyi ya da kötü, bu verimli topraklarda, Harran topraklarındayız, sulu topraktayız. En az bire elli, bire yüz vereceğini unutmamamız lazım. Bugün ektiğimiz yanlış tohumlar bize hoş gelebilir.
Evet.
Bizim günümüzü kurtarabilir ama o tohumları biçecek olan çocuklarımız, torunlarımızdır. Herkes bugünün hesabını yapsın. Selam ve saygılar sunuyorum.
Evet, biz de size çok teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olun.
Bu derin bilgilerinizi bize paylaştığınız çok güzel örneklerle programımızı noktalamış bulunuyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Evet sayın seyirciler, bir seyahat programının tekrar yine sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.